Amacımız Türkiye'mizi ileri teknolojiler üreten inovatif firmalar açısından cazibe merkezi haline getirmektir. Biz Ticaret Bakanlığı olarak bu anlayışla ülkemizin teknolojik dönüşümünü sağlayacak, ihracat kapasitesini arttıracak çalışmaları uygulamaktan sorumluyuz ve bu alanda çalışıyoruz. İnşallah Türkiye yüzyılını ticaretin yüzyılı yapmak üzere değerli Cumhurbaşkanımızın çizdiği vizyon kapsamında yatırımı, üretimi, istihdamı, ihracatı arttırarak dış ticaret açığı ve cari açığımızı sürdürülebilir bir şekilde azaltma hedeflerimiz doğrultusunda dengeli bir ekonomik büyüme ve halkımızın refahının artmasını sağlamak üzere çok büyük gayretlerle çalışmaktayız. Baktığımızda 2023 yılında dünya ekonomisi sadece %3,3 büyüyebildi ortalama olarak. 3,3 büyük bir büyüme gibi gözükmekle beraber batılı ülkelerde dünya ekonomisinin yarısını oluşturan ABD ve Avrupa ülkelerinde bu oran tabii daha düşüktü. Çin, Hindistan gibi ülkeler büyüme ortalamasını yukarı çektiler. Dünyada 2000-2019 yılları arasında büyüme ortalaması %3,7 idi yıllık olarak. 2023'te %3,3, bu yıl %3,2, gelecek yılda %3,2 veya %3,3 tahminleri yapılmaktadır. Bunun anlamı durgun bir ekonomik büyüme süreci içindeyiz ve buna göre hareket etmek zorundayız. Gelelim küresel ticarette tablo nasıl? Küresel ticarette 2000-2019 yılları arasındaki ortalama artış yıllık %3,5'ti değerli hazırım. 2023 senesinde dünyada ticaret %1,1 küçülmüştü. Dünya ihracatı da %4,8 o da küçülmüştü. Bu şartlar altında biz ticaret yapabildik ve ihracatımızı arttırmayı başarabildik. 2024 yılı için dünya ticareti için beklenen artış oranı %2,7. Birkaç ay sonra kesin veriler ortaya çıkar. 2025 için de %3. Buradaki en önemli vurgulanması gereken husus dünya ticaretinin artış hızı, dünya ekonomik büyüme oranının artış hızının altında kalmaktadır. Gelelim Bu yıl ilk yarıda dünya mal ihracatı da sadece %0,8 gibi sınırlı bir şekilde artabildi. İşte dünyadaki savaşlar, jeopolitik gerginlikler, enflasyonla mücadele, durgun bir ekonomik büyüme ve oldukça düşük bir ticaret artışı karşısında Türkiye'miz ne durumda? Türkiye'de hükümetimizin uyguladığı, kararlılıkla uyguladığı ekonomi programı hamdolsun makro göstergelerin hemen hemen birçoğunda olumlu sonuçlar vermeye devam etmektedir. Geçtiğimiz yıl 6 Şubat'ta yaşadığımız o iki büyük Maraş merkezli yıkıcı depremin yaralarını hızlı bir şekilde sarıyoruz. Ve diğer taraftan bizim de 16-17 yıl sonra tekrar yaşamak zorunda kaldığımız 2021'den bu yana çift haneli ve yüksek oranlı enflasyonun düşürülmesi hedefi öncelikli olmak üzere ekonomik büyüme, istihdam, ihracat ve cari işlemler açığını azaltma çabalarımız hamdolsun olumlu neticeler vermektedir. Salgında dahi Türkiye ekonomisi büyüme performansını sürdürmeyi başardı. Salgın yılı olan 2020'de %1,9 büyüyerek dünyada büyüme sıralamasında ilk üçün içinde yer alabildik. 2021'de %11,4 gibi rekor bir büyüme, 2022'de %5,5, 2023'te de %5,1 büyümüştük ve %5,1 ile geçen yıl OECD'de birinci, Avrupa'da ikinci, G20 ülkeleri arasında da üçüncü sıradaydık. Hamdolsun geçen yıl 1 trilyon dolar bandını ilk defa tarihimizde aştık. 1 trilyon 130 milyar dolar milli gelir ve kişi başına da 13.243 dolara yükselmiştik. 2024 yılında da biraz daha yavaşlasa da ekonomik büyümemiz devam etmektedir. %5,3 birinci çeyrek, %2,4 ikinci çeyrekte, %2,1 de üçüncü çeyrekte büyüdük. Ortalama ilk 9 ayın sonunda Türkiye'miz %3,2 oranında ekonomik büyüme kaydetti. Bizim açımızdan en önemli faktör de bu 3,2'lik büyümenin 1,9 puanlık bölümü net mal ve hizmet ihracatının katkısı olarak sağlandı. Böylece sadece iç tüketime dayalı bir büyüme değil, net mal ve hizmet ihracatı sağlayarak, ülkemize döviz kazandırarak ve Makroekonomik stabilizasyona katkı vererek bu büyüme sağlandı. 2024 3. çeyreğin anlamı şu, Türkiye son 17 çeyrektir. Yani 4 yıl 3 aydır kesintisiz bir şekilde büyüme kaydetme başarısını gösterdi. Ve Eylül itibariyle, 2024 Eylül itibariyle toplam milli gelirimiz 1 trilyon 260 milyar dolara yükseldi. Böylece rekor yenilenmiş oldu. Yıl sonunda inşallah 1 trilyon 300 milyar doları aşacağız. Türkiye IMF hesaplarına göre cari fiyatlar ve cari döviz kurları bazında dünyanın 17. satın alma gücü paritesine göre ise dünyanın 11. ve Avrupa'nın da 4. büyük ekonomisine sahip bir ülke konumuna ulaştı. Orta ve yüksek teknolojili ürün ihracatımızı da 100 milyar dolar seviyesine ulaştırdık. Şöyle bir oransal kıyaslama yapabiliriz. Orta yüksek ve yüksek teknolojili ürünlerin toplam ihracatımıza oranı %40'a ulaşmıştır arkadaşlar. Hedefimiz bunu 2028'de %50'ye yükseltmektir. Bugün Allah'a şükür bilişim alanında yazılım, dijital oyun, yapay zeka, siber güvenlik, akıllı şehirler ve haberleşme gibi pek çok alanda rekabetçi, yenilikçi ürünler ve çözümler bizim sanayilerimiz, sektörlerimiz sunabilmektedirler. Pek çok bilişim firmamızın inovatif ve yenilikçi adımlarla dünya devleri arasında yer almaya başladıklarını görüyoruz. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki bilişim sektöründeki ihracatımız 2023 yılında 4.3 milyar dolara ulaşmıştı. 2024 yılının ilk 9 ayında ise 3.3 milyar doları aştık. Bu yıl hedefimiz 5 milyar dolar rakamına ulaşmaktır. Bu sektörün büyüme oranı ve yıllar itibariyle artan ihracatını dikkate aldığımızda önümüzdeki yıllarda yazılım sektörünün, bilişim sektörünün, telekomünikasyon sektöründeki hızlı büyüme ve hızlı ihracat artışının devam edeceğini hedefliyoruz. 2028 yılında 7 milyar doları aşacağız. Türkiye bugün Allah'a şükür kendi uçağını, savaş uçağını, kendi savaş gemisini üretebilen, inşa eden, insansız hava taşıtları, hava taşıtlarının aksam ve parçalarını ve makine, her türlü makine ürünlerini imal edebilen, yüksek katma değerli teknoloji ürünü üretebilen bir ülke konumuna ulaşmayı başardı.
Özellikle savunma sanayimizin son yıllarda çok büyük bir ivme kaydettiğini memnuniyetle görüyoruz. Dünyada 11. sıradayız savunma üretiminde. Üretim hacmimiz 12 milyar dolar civarında ve ihracatımız geçen yıl 5,5 milyar dolardı. Bu yıl 11 ayda 5,5 milyar 750 milyon doları geçtik. Bu yılı 6,5 milyar dolarlık savunma sanayi ihracatı ile inşallah kapatacağız. Hedefimiz 2028'e kadar savunma sanayi ihracatımızı yıllık 12 milyar doların üzerine taşımaktır. Türkiye özellikle otomotiv sanayinde elektrikli yerli otomobili üreterek bu alandaki rekabet ve yarışta ben de varım demiştir. TOGG gerçekten yüz akı iftihar projemiz. Türk otomotiv endüstrisi yıllık, geçen yıl söylüyorum, 35 milyar dolar ihracat yapmıştır. Bunun yaklaşık 15 milyar doları araç, 20 milyar doları yan sanayi, yedek parça sanayi ürünleridir. Bu sene 37-38 milyar dolarla otomotiv sanayi ihracatını tamamlayacağız. Elektrik ve elektronik alanındaki gelişmeler de tüm sektörlerce dünyadaki gelişmelere entegre olmakta, daha hızlı ve teknolojik bir gelişim göstermektedir. Katlanarak büyüyen elektrikli ve hibrit araç üretiminde söz sahibi olacağımız yeni yatırımlara da özel önem veriyoruz ve Türkiye hem yerli üretiminin yanında yabancı yatırımlar noktasında da önemli bir kaynak girişi sağlamaktadır. Şu anda ülkemizde 83.600 yabancı uluslararası firma üretim ve ticarette çalışmakta. Toplam 270 milyar dolar 2002'den bu yana ülkemize doğrudan yabancı yatırım girmiş bulunmaktadır. 2023 yılında 178 milyar lira artışla toplam 377,5 milyarlık Ar-Ge harcamaları yapıldı. Buradaki esas gösterge Ar-Ge harcamalarının milli gelir içindeki payıdır. Arkadaşlar, bu oran 2002'de yarım civarındaydı, 0,5 civarında. 2022'de %1,32'ye yükseldi. 2023'te %1,42'ye yükselmiş durumdadır. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Tamam.